Şimdi tabii bu çok kapsamlı ve uzun vadeli bir mücadelenin önemli bir eşiği olarak görüyorum. Öncelikle yurt içinde yapılan operasyonlarla Türkiye içerisinde terör örgütü neredeyse bitme noktasına geldi ve bunun psikolojik ve siyasi etkileriyle şu anda mücadele ediliyor. Dolayısıyla hem Türkiye içerisinde operasyon yapamaz hale geldi hem de yeni terörist militan örgüte katılamama noktasına geldi. Hı hı. Bunu yaparken bir yandan da Irak'tan başlayarak o bölgede Pençe harekatlarıyla birlikte örgütün Irak'taki ikam bu hareket alanlarını daraltılmaya yönelik adımlar atılmaya başlandı. Yoğun bombardımanlar sonrasında bölgeye giderek coğrafyayı kontrol etmeye yönelik ön adımlar atıldı. Bunun ilk adımı aslında Pençe bir e, operasyonuydu. Daha sonra da Irak merkezi yönetimi ve e, bölgesel yönetimle, e, Kürdistan bölgesel yönetimiyle görüşmeler yapıldı. Daha önceki dönemlerde tabii ki diplomatlar kendi aralarında görüşmeler yaparlardı ama e, Savunma Bakanı, Milli Savunma Bakanımızın oraya gitmesini ben önemli bir eşik, önemli bir e, süreç olduğunu düşünüyorum. Irak'la ilişkileri tekrar ısıtmaya ve sonuç itibariyle terörle mücadele konusunda Irak merkezi hükümetiyle ve oradaki bölgesel yönetimle ilişkileri daha iyi bir noktaya getirmeye yönelik adımlar atıldı. Dolayısıyla bu bir anda olmuş bir şey değil. Tabii bunun önünde en önemli hedeflerinden bir tanesi bir, Irak'ta örgütün hareketini kısıtlamak. İkincisi Irak-Suriye bağlantısının önünü kesmek. Yani o Irak üzerinden Suriye'de bildiğiniz gibi Y P G, P Y D üzerinden o bölgede bir kontrol sağlanmaya çalışıyor. Amerika'nın çok yoğun bir şekilde oraya ikmal yaptığını, mühimmat sağladığını ve orada bir siyasi entite oluşturmaya çalıştığını biliyoruz. O bütün o terörün geçiş hattının da işte Kandil, Sincar, oradan da Suriye'nin kuzeyine yönelik bir bölge ve coğrafya var. Dolayısıyla şimdi İçerideki terörle mücadele e, operasyonları başarılı bir şekilde yapıldı ve bitme noktasına geldi. Sonra Irak merkezi yönetimiyle bu işin koordinasyonu konusunda istihbarat paylaşımı, askeri paylaşım konusunda adımlar atıldı. E, bölgesel yönetimle e, sonuçta orada da P K K ile bir mücadelesi var. Çünkü Amerika'nın ağırlıklı olarak P K K P Y D üzerinden bir kurgu oluşturmaya çalıştığını biliyoruz. Ve yerelde aslında işte K D P, Barzani ile P Y D, P K K arasında bir mücadele var. Türkiye orada K D P'ye destek verme, onlarla daha iyi bir ilişki geliştirme noktasında adımlar atmaya başladı. Bundan sonraki adım aslında o Irak'la Suriye bağlantısını kesmeye yönelik adımlardı. Bunun önündeki en önemli geçiş noktalarından bir tanesi Gara'ydı. Çok Yani coğrafi açıdan dağlık bir bölge, sıkıntılı bir bölge. Kontrol etmesi de e, zor bir e, alan. E, tabii burayı e, mücadele, buradaki mücadeleyi sürdürmeden önce orada e, rehin tutulan e, Türk vatandaşları vardı. Bu operasyon aslında birincisi tabii ki o vatandaşları kurtarmaya yönelik bir operasyondu. İkincisi ise yani o bölgeyi kontrol edip terör örgütünü oradan çıkartmayı hedefliyordu. O ikmal hattını kesmek için. E, maalesef ilki çok başarılı e, olamadı. Yani bütün planlamalara rağmen bu tip organi- bu tip operasyonlar zaten çok zordur. Yani Türkiye elit birlikleriyle gerçekten başarılı bir müdahale yapmış oldu ama yani işte san, yani bir dakikalık bir işte olabiliyor. E, maalesef e, örgüt e, orada vatandaşlarımızı katletti. Ama örgütü oradan çıkarmaya yönelik, e, oradaki altyapısını ortadan kaldırmaya yönelik önemli bir adım atıldı. Şimdi bundan sonra yapılacak e, hareket bence o e, yani Irak-Suriye kısmında, özellikle Doğu kısmında e, örgütün Sincar'a yerleşmeye çalıştığını biliyoruz. Hı hı. E, Sincar'dan da doğrudan e, P Y D'nin kontrol ettiği bölgeye, Kuzey Suriye'ye o bağlantıyı oluşturmaya çalıştığını, orayı bir yol e, edinmeye çalıştığını biliyoruz. O bağlantıyı kesmeye yönelik önemli bir harekat. E, yani o Gara'yı kontrol ettikten sonra zaten Kandil'le Sincar arasındaki bağlantıyı büyük ölçüde kesmiş oluyorsunuz. Ondan sonraki e, dönemde de o Sincar'ı e, izole edilip oraya e, özellikle e, Irak merkezi hükümetinin de desteğiyle bir operasyon yapılması planlanıyor. Tabii ki arkamızda sadece P Y D, P K K yok. Yani bu Amerika'nın bir projesi yani.